Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim, günaydın Aragaz. Cuma günüsü itibariyle başlamış bulunuyor. İnsanları yargılamayı değil anlamayı tercih eden programcılarınız Pascal Nouma ve Kadir Çöpdemir sizleri öpüyor, seviyor, bağrına basıyor, şefkat uyguluyor. Günaydın Pascal.
Günaydın bro.
Ne oldu yine sabahın köründe bir sirke satıyor suratın?
Kadir, isyanın var. Oğlum ben saat 7'de kalkacak adam mıyım lan? Camiadan duysalar benim kola alan lan.
Camiadan duysalar seni kovarlar mı?
Evet abi.
Hangi camia abi o? Beşiktaş camiası mı?
Yok oğlum, zenci camiası.
Zenci camiası mı? O ne be?
Kadir, zenci camiası var ya, bu konuda çok hassas ya.
Hangi konuda hassas abi?
Mesai saatleri.
Nasıl yani ya?
Yani bak şimdi. Sabah 7'de kalkam zenci olmaz abi.
Yapma ya.
Tabii oğlum. Babam görse var ya, sen zencilerin yüz karasısın. Aynı böyle der.
Ya ben burada alegori yapmak <laughs> istemiyorum ama zaten zencilerin yüz karası lafı saçma olmaz mı baba yani? Yani renkten dolayı.
Yani mesela. Anladın sen.
Ya anladım ama ne yapacağım Pascal, ekmek parası yani. Düşün ki şimdi Haliç Tersanesi'nde gemi güvertesinde çelik sallayan işçi kardeşimiz var. Şu saatte yerin bilmem kaç metre altında kömür çıkaran işçimiz var. Atölyede bilmem kaç derece sıcak demirin karşısında çalışan işçi var. E biz ne yapıyoruz peki?
Ne yapıyoruz?
Af buyur stüdyoda kebabı yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Aa Kadir, bizim de işimiz bu.
O zaman şikayet etmeyeceksin, işe güce bakacaksın abi.
Sen şikayet ediyorsun.
Ya ben seni deniyorum bakalım oltaya geliyor mu diye. Lapin gibi atlıyorsun sen hemen.
Beni mi demiyorsun?
Tabii az önce de denedim seni ben.
Ne zaman dedin?
İlk program yapmaya başladığımızda daha önce.
Nasıl dedin?
Çaktırmadan stüdyoda yere bir 100 lira attım, sonra dışarı çıktım. Aa sen stüdyoya girdin, 100 kağıdı cebellezi yaptın.
Yerde buldum.
Olabilir ama sahibini soracaksın abi. Eskiden ustalar bizi böyle denerdi Pascal.
Yapma ya.
Tabii ben seni denedim. Etrafa bakıp parayı cebe attın vardı. Oo Pascal'a bak ya.
Ne yapayım ya? Nakiti seviyorum.
Ya neyse bırak bunları Pasko ya. Onu bunu bırak, işimize bakalım. Yapıştır Twitter adresimize.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize yazın efendim. Biz siz olmazsanız bir hiçiz, öyle diyelim. Hadi bakalım.
Evet. Tweet atan altın bulsun.
Haydi bakalım.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, Adele'i bildin mi?
Kadir. Bilmem ya. Şarkıcı.
27 yaşında bir kız bu biliyorsun.
Ben ona kurban olayım.
Pascal ben de olayım be. Neden biliyor musun? 24-27 yaşında günde 65 bin dolar kazanıyormuş.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O ne oldu lan?
Hesap makinesi lütfen. 65 çarpı 365 eşittir. Oha! Yılda var ya 24 milyon dolar. Şüş ya.
Yarısını vergi desen bunun.
12.
Vay be. Bir yılda 24 neydi, ne demiştin? 24 milyon demiştin. Onun yarısı olsa 12. Hem de daha 27 yaşında. Vay vay.
Ay mi mübarek be. Ya Kadir, kurbanda ben buna gideyim ya.
Kime gireceksin?
Hadi.
Dana mı lan bu kız?
Yok abi. Kurbanda tatilde gideyim, kafaya alayım bunu.
Pascal sendeki bu özgüvene de bayılıyorum ha. Gideceksin Adele'i tavlayacaksın. Buna inanıyorsun yani. Hani gitmişken J-Lo'dur ne bileyim Kate Moss'tur onları da kafala tulum çıkar abi.
Çok kolay abi.
Neden kolay abi?
Abi pek çokları imkansız diye yanaşmıyor. Vallahi abi. O yüzden kolay.
Ne, nasıl ya? Nasıl o yüzden? Kimse denemiyor o yüzden mi şans çok diyorsun?
Evet ya.
Çakalsın. Ben hiç böyle düşünmedim bak. Peki Pascal, böyle çok kazanan iktidar ve güç sahibi olan hanımlar var. Onlara nasıl yaklaşabiliriz abi? Bize bir tüyo ver. Sen bu işin uzmanısın ya.
Kadir, tek bir sır var.
Neymiş abi o sır?
Rahat ol, sakin ol, kendin ol.
Abi herkes öyle diyor ama düşün. Böyle ilahi gibi bir kadın var karşında. Nasıl gidip rahat rahat konuşacak?
Mesela var ya, yemek sipariş ettim. Bankamatikten para çekiyor gibi rahat ol, doğru.
Yani bu kadar basit mi bu iş Pascal?
Ya Kadir, bisiklet bilmek gibi. Vallahi abi, bir kere öğren, sonrası kolay.
Ya Pascal biliyorsun devamlı bir kurs açarız biz yazlarda. Geçmiş yazlarda mesela hani öküz sevgiliden Romeo yapılır kursu açmıştık.
Evet ya.
Kurtarmıştık. Bu sene de bir kurs açalım mı ya?
Ne olacak?
Şu kurs olsun, o kız bize bakmaz denen kız nasıl baktırılır kursu.
Süper abi.
Yani bu yaz bu işin formülünü gençlere öğretelim. Harbiden öğretelim kardeşim.
Kadir, sen var ya bu teknikle Scarlett'i bile kafalarsın.
Allah ne muradın varsa versin. Gençler sana çok şey borçlu bro.
Aragaz.
Eli işte, gözü oynaşta olan program.
Pascal, İngilizler araştırma yapmış.
Yes sir. Yine mi ya?
Evet yine.
Ne yapmışlar?
Yağmurlu havalarda diyorlar kadın tavlamayın diyorlar.
Çok ayıp ya.
Niye ayıp abi?
Abi tavlamak ne ya?
Kardeşim argoda öyle bir şey var. Bir hanımı senin olmaya ikna etmek yani. Tavlamak deniyor. Kimse bunu kaba kabul etmez. Yani kaba gözüküyor evet ama hakaret değil yani.
Niye abi?
Yağmurlu havada ne var?
Ya diyor ki İngiliz bilim adamı, yağmurlu havalarda beğendiğiniz bir kadını yemeğe davet etmeyin ya da telefonunu istemeyin ya da çıkma teklif etmeyin. Hala çıkma teklif etmek diye bir şey var ki oradan hareket ediyor. Sen biliyor musun bunu?
Neyi?
Çıkma teklifi.
Abi ben lastik biliyorum.
Yok abi.
Çıkma lastik.
Yavrum bu lastik değil. Çıkma teklif etmek. Çıkma teklif eden erkek ne kadar karizmatik olursa olsun çıkma teklif ederken o çok salak bir hali oluyor. Pascal. Tabii abi.
Yapma ya.
Kızlar da o salak haliye acıyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar yani. Böylece eziliyorsun, büzülüyorsun. Sanki kızdan böbreğini istiyorsun. O da bir düşüneyim falan diyor.
Kötü ya.
Evet abi neyse. Hani düşüneyim derse iyi, kabul etme ihtimali de var. En kötüsü hiçbir şey demeden dönüp gitmesi mesela, o rezil bir şey.
Peşinden gidersin.
Ya oradaki mesajı çözmek güç. Peşimden gel mi dedi, yoksa beni bir daha rahatsız etme mi dedi, bilemezsin onu. O çok iki arada bir derede bir şey abi.
Ya Kadir çok teklif ettin mi?
Tabii çok.
Kaç yaşındaydın?
Yani böyle 18-19'lar falan.
Kaç tanesi kabul etti?
Bilmiyorum abi.
Neden?
Bir düşünelim dediler. Aradan 27 sene geçti. Hala düşünüyorlar, dönmediler. Bir cevap vermediler yani.
Kim kaybetti?
Tabii onlar. Yok o çok gözlüklü çelimsiz esmer çocuğun bugün geldiği noktayı görselerdi. Piyu.
Kadir şimdi sana bakıp ne diyorlar biliyor musun?
Ne diyorlar abi?
Aklını vallahi abi kaçan balık büyük olur.
Diyorlardır değil mi?
Tabii abi.
Ya ben kaçan balığım değil mi?
Sazan?
Ya bırak, benim makaraya sardığını bildiğim halde hoşuma gidiyor Pascal. Aferin lan. Peki sen kızlara çıkma teklif ettin mi?
Yok be abi ya.
Ne yaptın abi?
Tum tum kolundan gidiyoruz dedim.
Geldiler mi?
Seve seve.
Vay be. Testosteron abidesin yemin ediyorum. Neyse İngiliz bilim adamları yağmurlu havada kadın tavlamayın diyorlar. Çünkü kadınlar yağmurlu havada depresif olurlarmış. Güneşli bir günde çıkma teklifini daha fazla ihtimalle kabul edebilirlermiş.
Yağmura güneşe bakmam. Tak yapıştırırım.
Aynen kardeşim. Hanımlar biz formayı vermeyiz. Formayı çalışan alır ona göre.
Kadir ya iddialı oldu.
Yağmasan bile gürle demişler yavrum.
Adamsın abi.
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi abi?
Pascal.
Kadir'cim.
Dünyayı dişi vampir çılgınlığı sarmış.
Bismillah abi ya.
Aferin, aferin. Böyle durumlarda besmele çekeceksin.
Tabii tabii.
Bir de felakla nasıl oku.
Onlar ne?
Biz normal doğalarımız ama paranormal hadiselerde böyle hani bir takım garip varlıklara ve kazalara karşı korunmak için bir tür Allah'tan yakarırsın yani, onun duası.
Hadi ya.
Tabii abi, cindir, peridir, vampirdir, kurt adam, Drakula, efendim Gollum'dur, Saruman'dır, tırsıtıcı ne kadar mahluk varsa bir felak bir nas, ondan sonra evvelallah hiçbir şey olmaz.
İyiymiş abi.
Tabii.
Öğret bana ya.
Yahu tabii ki öğretirim. Neyse sonra. İşte buna sonra bakacağız. Efendim ya bir şey soracağım.
Hı.
Sizde de başka olaylar var. Siz mesela şeytan çıkarıyorsunuz içeriden değil mi?
Evet abi. Kutsal su. Sarımsak.
Nasıl bu mu koruyor sizi şeytandan? Kutsal su, haç, sarımsak, gümüş çivi.
Evet abi.
Vallahi bizimkisi daha doğru göründü ha.
Sizinki ne?
Yerden taş alıp kafasına çarpacaksın.
Oo. Kaçmazsa?
E o zaman sen kaçacaksın. Peki şeytan çıkarma nasıl oluyor hacı?
Abi rahip giriyor. Kutsal su falan. Dua ediyor.
Şeytan da çıkıyor.
Rahibe bağlı.
E bu şeytan da az çakal değil ha.
Niye?
E hep genç kızların içine giriyor şerefsiz ya. Daha şöyle tekaüt olmuş 85 yaşındaki bir adamın içine göreni görmedik yani filmlerde falan.
Abi şeytan bu. İşi biliyor.
Sen de az şeytan değilsin Pascal bu arada.
Evet giriyorum evet.
Aklına ama değil mi?
Öyle evet. Aklına giriyorum bir daha çıkmıyorum.
Kadınlardaki bu dişi vampir çılgınlığı uzak doğuda başlamış Pasko. Kadınlar köpek dişlerine, ya şu iki taraftaki sivri dişler var ya köpek dişi.
Köpek dişi? O ne ya? Aa,
Onları iyice sivriltiyorlarmış, vampir gibi yapıyorlarmış kendilerini.
abi daha nereye çıkacak ya?
Ama erkekler beğeniyormuş abi bu vampir dişlerini.
Japon erkekler.
Evet abi.
Ya bırak ya. Japonya'dan erkek çıkar mı?
Niye öyle diyorsun ya?
Abi Japon erkek alacağına kedi al daha iyi.
Yapma ya.
Tabii abi. Tık yok.
Ama adamlar ekonomide olsun, teknolojide olsun uçuyorlar yani. Allah hayatın bir alanında da tık olmayı versin kardeşim.
İyi tamam. Ama olsun. Sonuçta uçuyorlar.
Ya kardeşim adamlar o kadar zor durumdalar ki biliyor musun? Gergedan soyu Japonlar yüzünden tükeniyormuş ya. Bu yüzden.
Niye abi?
Abi gergedan boynuzu kuvvetli bir afrodizyak ya. Japonlarda da malum sorunlar var. Yüklenmişler gergedan boynuzuna. Gergedan falan kalmamış. Düşün mesela bir gün zenci afrodizyak deseler sen ne yapacaksın?
Aman aman aman.
Anında satarım kardeşim. 10.000 dolar verene yapıştırırım, açık söyleyeyim.
Terbiyesiz ya.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal.
Yes sir.
Ajda Hanım'ın ilk kocası bulunmuş.
Nereden bulunmuş?
Etiler tarafından yapılan arkeoloji kazılarında.
<laughs> Hadi ya. O kadar eski mi?
Ya pis misin oğlum? Ajda Hanım duymasın, çok severim Ajda Pekkan ya. Darılır valla. Özür dilerim. Ajda Hanım'ın ilk eşi şu an 63 yaşındaymış.
Ajda kaç yaşında?
Ajda Hanım'ın yaşı yok.
Nasıl yok?
Klasiklerin yaşı olur mu yavrum? Timeless. 40. Senfoni kaç yaşında önemli mi? Mona Lisa kaç yaşında önemli mi? Hayır. Ajda da öyle bir klasik. Yaşı yok, kendi var.
Ama Kadir ilk kocası geçmiş.
Ondan 10 yaş küçük tabii. Ya ne kadın görüyor musun? Kadınlar arasında 10 sene evvel başlayan genç sevgili modasını 40 sene evvel yapmış abla. Öteki kadınlar daha onun çizgisine yeni geliyorlar. Sana şu kadarını söyleyeyim Pascal. Eğer şimdiki halim 40 sene evvel olsaydı Ajda benim de.
Yapma ya.
Büyük hayranım, ikonum ya. Asalet, cilve, karizma, herkes müthiş, mükemmel, olağanüstü bir kadın ya.
Şimdi alalım sana.
Tamam. Sezen Aksu'yu da sana alalım. Onlar da kanka, biz de kanka oluruz. Bacanak oluruz, elti olurlar.
Sezen Aksu mu?
Evet abi biliyorsun daha önce radyodan defalarca Allah'ın emriyle istedik ama bir geri dönüş olmadı.
Bir çağrı daha yapalım mı abi?
Yapalım abi.
Bak buradan Sezen Hanım'a, Sezen Aksu hanımefendiye sesleniyorum. Sezen Hanım bakın 4 senedir bu teklifi yineliyoruz. Allah'ın emri peygamberin kavliyle oğlumuz Pascal'a sizi istiyoruz. Oğlumuz Pascal aslında Fransızdır. Ele ekmek tutuyor. İt gibi çalışır bu. Evi var, arabası var. Fransa'da gayrimenkulü var. Üstelik zenci. Bilmiyorum bu yaşta böyle kısmete ermişiz. Kaçırmayın diyoruz yani. Pascal hem bak şimdi sen Sezen Hanım'ı yalnızlıktan kurtaracaksın.
Hı.
Pascal, Sezen Hanım'a kompliman yap lan.
Hı. O kadar güzelsin ki.
Lan saçmalama gerizekalı. Fransızca konuş da kadının bari şey yapsın ha.
Sezen, je voulais juste vous dire que vous êtes une femme que j'admire profondément. J'adore votre voix, votre visage. À chaque fois que vous chantez, ben je suis heureux et puis j'espère un jour venir vous voir au concert. Ça me ferait vraiment plaisir.
Bak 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 orijinal Fransız. Her gün şu Fransızcayı duymak istemez misin ablacım ya? Pascal ne söyledin lan, tercüme et.
Kış geçti, kar lastiklerini çıkarmak lazım. Bunu dedim.
Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Etkile diyoruz, söylediği şeye bak ya.
Boş ver abi ya. Nasıl olsa Fransızca bilen az. Salla gitsin yani. Ben var ya, kızlara öyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Pascal, Fransızca istifat ediyorlar. Nereden bulayım abi? Ben de sal diyorum. Arabalar bozdu, arabanın bakım geldi. Böyle şeyler diyorum.
Kızlar ne yapıyor baba?
<gasps> Ne güzel. Böyle diyorlar.
Sen ne yapıyorsun baba?
Abi ben de oradan giriyorum.
Yemin ediyorum çok çakalsın Pascal.
<laughs> Ne yapayım abi ya?
Aragaz.
Felsefenin dibine vuran program.
Madem gireceğiz kabire, değil mi habire?
Pascal, Twitter adresimizi vereceğim.
Yes bro. Pascal Askışgi Kadir.
Pascal _ Kadir Twitter adresimiz. Tweetlerinizi bekliyoruz efendim. Pascal biliyorsun serinletme servisimiz bu yaz devrede.
Girdi abi.
Hayırlı uğurlu olsun canım. Serinleteyim mi canım ben? Serinletelim mi?
Serenini tanımam abi.
Çok güzel. Efendim serinleteceğiz. Sen ciğerleri çalıştırıyorsun bu arada değil mi kardeşim? Bir şey soracağım.
Hı.
Sadakat sana ne anlam ifade ediyor?
Hiçbir şey.
Bravo. Aldatırım diyorsun.
Aldatmam.
Nasıl yani?
Yani bana kalsa aldatmam. Abi beni kandırıyorlar.
Kim kandırıyor?
Kadınlar?
Ha sen de safsın.
Evet.
Gözü açılmamış sığırcık yavrususun.
Öyleyim.
Masum bir bebişsin.
Aynen.
Aa kadınlar gelip kandırıyorlar seni.
Maalesef abi.
Ha biz daha hıyarız yedik bunu yani öyle mi?
Evet ya. Kimse bana inanmıyor ya.
Oğlum afacansın çünkü afacan. Bak babunlar da aldatıyormuş. Lafı oraya bağlayacağım.
Yapma ya.
Ya işin ilginci ne biliyor musun?
Ne?
Babunlar aldattıktan sonra bunu gizlemeye çalışıyormuş. Tıpkı bizim gibi.
İşte buna inanmam.
Ya buradan çıkan sonuç aldatan adamın maymundan farkı yok ya.
Vallahi öyle.
Demek ki biz bu aldatma işine hiç girmeyeceğiz Pascal. İnsan gibi yaşamak istiyorsak sadakat göstereceğiz kardeşim.
Abi ama ömür kısa ya.
Aması yok, aması yok.
Kadın çok.
Pascal dünyada da dana çok ama bütün kebapları yiyemiyoruz değil mi?
Orası öyle.
He, bak bundan sonra söz ver.
Verin.
Bir daha afacanlık yapmayacağım.
Yapmayacağım.
Vallahi de.
Vallahi abi. Ekmek Kur'an çarpsın.
Aferin. Yalnız bir dakika, sen Katolik değil misin abicim?
Evet.
Kur'an niye çarpsın seni abi? Ah lan sen çakalsın, yemin ediyorum çakalsın.
Yemedi be.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Şu an stüdyomuzda kim var?
Ay Dilbom geldi.
Evet efendim, yeryüzüne düşen ilk bilgi taneci. Bilgileri mığnaduz gibi <laughs> kendine çeken.
<laughs>
Yani Stephen Hawking'in ya ondaki beyin bende olsa çoktan evren dediği, tarihin, felsefenin, ilmin, bilmin, yemin ediyorum ferişta bir insan ya. Feriştan ya.
Ay ama bu güzel sözleri hak edecek ne yaptım ben, şımartıyorsun Kadir.
Ay Dilbom ya. Olur mu hiç? Sen var ya bunları sonuna kadar hak ettin.
Özellikle ilmin bilmin feriştahı olmuş lafı beni çok onore etti. Yani çok mersi, çok teşekkür ederim. Cahilsiniz ama inanılmaz bir kibarlık var. Aferin. Bak ben en son bir cahile 1962'de aferin dedim. Yani o günden beri ilk defa aferin diyorum ona göre yani.
Onör duyduk, onör duyduk hocam, onör duyduk. Sorularımız var hocam, sorularımıza geçelim mi? Lütfedip cevaplar mısınız? Yani tabii cahillerin seviyesine inmeye hazır olmanız lazım. Hazır mısınız hocam?
Vallahi Kadir yani pis bir iş ama yani birinin de yapması lazım. İhale bana kaldığına göre ne yapacağız? Mecbur cahille cahil olacağız. Ver bakalım cahillerin sorularını.
Oy, basit Dilberim. Battık alalım.
Ama böyle yapma gevşerim ben, tatlı dilli kara şeytan seni. <laughs>
<coughs> Hocam, Dilber hocam. Dinleyicimizden Naciye soruyor. Diyor ki hocam cahilim ama meraklıyım. Acaba yer çekimini bize anlatır mısınız? Nasıl oluyor da yer bizi çekiyor? Ayrıca yer bizi niçin itmiyor da çekiyor diyor.
Al işte yani bir cahil daha. Ben yer olsam bu cahili harbiden iterim. Yani şuna bak, hiç böyle cahil çekilir mi? Bunu uzaya doğru iteceksin. Yer de cahil yani kimi çekip kimi iteceğini dahi bilmiyor yani.
Oo, Dilbo kendini açtı.
Harbiden hocam yani yer çekimine bile cahil dediniz ya, acayip bir durum ha.
Ama haksız mıyım Kadir? Yani bu kadar cahili niye çekiyorsun? Ne yapacaksın? Affedersin yani.
Bana mı diyorsunuz hocam?
Yer çekimine diyorum. Yani şimdi yer çekimini Isaac Newton keşfetti diyorlar biliyorsun.
Öyle.
Tabi hocam, Isaac Newton'un kafasına elma düşünce hani yer çekimini bulmuş ya.
Çok affedersin de yani o cahilin başına ağam benim kenarı yerinde biten kıllardan biri düşse yine fark edemez. Yer çekimini asıl bulan benim bir kere.
Ayda.
Yer çekimini siz mi keşfettiniz hocam?
Tabii yani cahil ne sandım, benden başkası hiç bunu fark edebilir mi yani?
Aa, nasıl keşfettiniz bunu hocam? Yani nasıl buldunuz daha doğrusu?
7 yaşındaydım. Kitap okudum. Tabii beynime bilgi gidince kafam doldu. Dolu kafayla ağaca erik yemeye çıktım. Yaş bilgiyle dolu kafam ağır basınca tabii kafa üstü yere düştüm haliyle. O zaman dedim ki beni çeken bir şey var dedim yani.
Kadir ne diyor lan bu?
Vallahi Pascal malzemeli galiba. Çaktırma, idare edelim. Belki akşamdan kalmadır.
Ama işte ihale bir kere Isaac Newton'a kalmış. Cahil bir adam yani, sabun olsa köpürmez, öyle söyleyeyim yani.
Anladım.
Stupid.
Peki hocam, peki başka bir soruya geçelim. Bu soru olmadı. Ece soruyor. Ben diyor evinde Jack Russell gibi tipi cinsi köpek besleyen bir cahilim. Köpeğim hasta, ona bir şey olacak diye korkuyorum. Acaba köpüşümün nesi var diyor.
Al işte yani cahil eceli cüela, yani köpeği görmeden ben ne diyebilirim buradan yani.
Bak burada çok haklı. Dilber Hoca burada çok haklı. Ama ben bu duyguyu da iyi biliyorum. Bu durumda gerçekten insan herkesten bir medet umuyor. Köpek sevgisi başka bir şey biliyorsunuz hocam.
Sen tam bir köpek besleyen cahile benziyorsun Kadir yani.
Ay evet hocam. Benim de biliyorsunuz bir köpüşüm vardı. Mısır. 5 sene önce kaybettik maalesef.
Aa, evet çok zordur bak yani, kimi insan anlamaz aman işte köpek nedir yani der ama öyle değil tabii ki yani.
Valla ben de anlamıyorum.
Senin hiç köpeğin oldu mu ya da öldü mü Pascal?
Yok abi. Dedem öldü. Olur mu?
Dedeni sever miydin?
Yok.
Ha, anladım. O zaman olmaz. Ya elbette insanların çok daha büyük acıları, kayıpları var. Kabul ediyorum ama yani hayvan besleyen insan içinde hayvanı canından bir can gibi oluyor. Yani öyle bir duygu. Bu duyguyu tarif etmek, anlatmak zor.
Aa, Kobrettin var. Kobrettin olur mu?
Ha, tabii ki bak olur o. Düşün Kobrettin öldü mesela.
Ama Kadir bak anlarım ben. Öyle deme.
Ay duygulandı bu, gel göğsüme koy bakayım başını, come on.
<laughs>
Alt dudağı macun gibi sarktı, görüyor musun şunu Kadir?
Hocam yeminle ne sevinmeyi becerebiliyoruz ne üzülmeyi becerebiliyoruz ya. Nasıl insanlarız biz üçümüz anlamış değilim ben ya.
Ay bunlar hep cahillikten oluyor. Yani cehalet evcil hayvan gibidir Kadir. Bak insan cehaletini sever, ondan ayrılamaz. Misal bak bu kara cahil.
Pascal mı?
Evet yani ben bu kara cahili bırakamıyorum. Gel bakayım, gel gel, come on to Dilber.
Cilbo çok üzüldüm. O oğluşum ölmez değil mi?
Yok yok ölmez, don't cry. Ağla, cry ya da cry, ağla cahil, açılırsın.
Tövbe yarabbim. Ya uf ya.
Aragaz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.
Pascal, tweetlere bakalım.
Sir. Boş ver ya.
Niye boş veriyoruz abi?
Boş işler ya abi ya.
Olur mu ya? Aslında boş işler değil Pascal. Neden? Çünkü bana röportajlarda soruyorlar. Sözlüklerde, tweetlerde sizin hakkınızda çok ağır laflar ediliyor. Ne düşünüyorsunuz diye. İnan bence bu Twitter'ın faydası çok Pascal. Ya adam oturmuş ileri geri bir şey yazıyor.
Ne açıdan?
İçindeki negatifi atıyor. Ya Twitter olmasa ne yapacak? İçine atacak. Anladın mı? Psikopat olacak, müptezel olacak. Halbuki sanal ortam sayesinde en azından biraz gamı kasaveti gidiyor milletin. İyi bir şey yani.
Memnunsun yani.
Ya memnun demeyeyim de razıyım diyelim. Arada fark var ama bir gözlemi aktarmak isterim. Sanal ortamda olsun, gerçek hayatta olsun insanlar bazı şeyleri birbirine karıştırıyor.
Hı. Neyi?
Ya şimdi bak, dobra olmak başka, ayılık başka.
Evet.
Açık sözlü olmak başka, öküz olmak başka. Yani bir lafı açıkça dosdoğru söylemek için illa kaba olmaya gerek yok. Arada ciddi bir fark var. Dobra olacağım derken öküz olan da çok.
Doğru diyorsun abi.
Evet, şimdi bir soru gelmiş. Nihal sormuş.
Hadi bakalım abi.
Nihal diyor ki erkekler niye benim kalbimi kırıyor? Niye hayallerimi yıkıyor? Siz de erkeksiniz, siz cevap verin.
Vallahi ben yapmadım.
Kızcağız belli ki erkekler tarafından çok incitilmiş. Bir şey söyle, yarasını sar. İki düzgün laf et. Hemen ben yaptığımla çıkma işin içinden. Ben yap.
Boş ver ya. Yenisini bulursun.
He. Şimdi bak Nihal'cim. Montaigne diye bir adam var. Onun bir lafı var.
Kimin?
Montaigne.
O kim ya?
Ya dünya ünlü bir yazar.
İşim olmaz.
Ha. Aslında diyor insanlar seni hayal kırıklığına uğratmıyor. Sen yanlış insanlar üzerinden hayal kuruyorsun diyor.
O ne demek ya?
Yani diyor ki hayal kırıklığı yaşıyorsan bu da senin hatan demek istiyor adam.
Hata hep bizde. Öyle mi yani?
Tabi abi, tercih ettiğimiz hayatı yaşıyoruz. Yaşadıklarımız bizi çağırıyor. Yani bence biraz kendimiz üzerinden bu mevzuyu çözebiliriz. Anlatabiliyor muyum? Aman neyse, bu sıcakta yıpratma.
Anlamadım abi.
Zaten saate bak, saatimiz de geldi. Hadi kaçalım ya.
Oo, kalk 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 hadi.
Hadi efendim, paka paka.
Au revoir.
Pazartesi görüşürüz.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.